Herkese merhaba. Bugün hacamat videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Hacamat nedir? Geneliyle zaten daha çok işte Peygamber Efendimizin sünnetlerinden biri olduğu, Peygamberimizin yaptırdığı, sonuçta bir vakum, işte kupaların olduğu, deriye çizik atılarak yapılan, genel anlamda dışarıdan bakıldığında bilmeyenler için, ben de belli bir zamana kadar ben de bilmiyordum. Şu an ben yaklaşık 3 senedir, 4 senedir hatta hacamat yaptırmaktayım. Bugün de bu anlamda hacamat nedir? Şu an yeni oluşturduğum kanalda şu an hacamatı düşündüm ben. Biliyorsunuz ilk videolar işte scooter vesaire falan oldu. Hacamatı düşündüm ve bu anlamda hacamatla ilgili bir video hazırlamak istedim. Şimdi arkadaşlar daha çok işte denildiği gibi Peygamber Efendimizin sünnetlerinden biri hacamat. Şimdi hacamatta şöyle der zaten aslında kandan kaynaklı bazı hastalıkların tedavisinde kullanılan ve de çok eski geçmişte de bulunan bir yöntem aslında. Tabii bu çok eskilere dayandığı için tıbbın, işte doktorluğun tabii ki olmadığı zamanlar olarak düşündüğümüzde ki biz daha çok hani Peygamber Efendimizin, işte Arapların o dönemde tabii ki Peygamber Efendimizin yaptığı bir uygulama olduğu için bir nevi de sünnet deniliyor tabii ki buna. Ama aslında Mısır'da da uygulanan bir yöntem aslında arkadaşlar. Bu eski Mısırlılarda bu yöntemlerde bu hacamatı kullanan uygarlıkmış. Bu yaklaşık 5000 yıl öncesine dayanan, aslında birçok kişi belki biliyordur. Hani aslında bir akupunktur yöntemi oluyor hacamat. Burada ne oluyor? Derinin bir neşter yardımıyla çiziliyor. Bunu tabii ki bu deride çizikler oluşturduktan sonra tabii neşter işte veya işte günümüzde tabii yani neşter de kullanan var. Mesela jilet kullan. Mesela benim hacamatçım İzzet abi mesela daha çok böyle temiz jiletini çıkarır. Hani bu dediğim gibi aslında bunlar uygulanıyor ama yani bu işte ne kadar steril ortamda yapıldığı çok önemli arkadaşlar ki yani bunu daha sonra farklı bir videoda belki değiniriz. Çünkü steril ortam, steril şartlar, aynı özellikle jiletten, neşterden bahsediyorsak aynı jiletin, aynı neşterin başka kişiye kullanılmaması çok önemli. Bu noktada çünkü Bunları yapan oluyor, maalesef oluyor. Çünkü biz bunu duyduk. Çevremizde de olan arkadaşlardan da başına geldi. Dediğim gibi ben hacamata en başta aslında çok karşıydım ama hastalığım gereği ben hacamat yaptırmaya karar verdim ki aslında bunu da başka bir videoda paylaşmak isterim. Şu an benim kendi yaklaşık 3-4 sene olmuştur hacamat yaptırdığım yer sevgili İzzet abi. Sağ olsun çok temiz işini yapan, sterilde çok dikkat eden biri. Ama dediğim gibi şimdi olayı da karıştırmayalım, şu an konuyu dağıtmayalım. Yani dediğim gibi az önce Mısırlıların da aslında kullandığı bir yöntemmiş. Yani yöntemmiş diyorum çünkü ben de şu an bu videoyu izleyen de varsa veya hacamat bilgisi olan da varsa, hani daha çok böyle Araplar, hani işte Peygamber Efendimiz sünnetiyle aslında bilinen bir şey ama esasında 5000 yıl öncesinde aslında eski Mısırlıların da bu yöntemi kullandıkları bu kadim bir tıp yöntemlerinden birisiymiş bu. Bu anlamda arkadaşlar hacamatın şöyle bir şey var ki gerçekten alternatif tıp deniliyor ama hacamatı doktorlar son dönemlere kadar diyeyim, aslında çok çok son belki 10 yıl diyeceğim, çok fazla kabul etmedikleri diyeyim de kabul etmediği değil de onu dile getiremiyorlar. Yani çünkü sonuçta alternatif tıp yöntemi olduğu için işte sonuçta mesela sülük de yaptıran var ki sülük videosunda sülük de yaptırıyorum ara sıra. Gerçekten onun da faydaları bambaşka hacamata göre. Çünkü şöyle hacamatla sülüğü bir tutan da var ama ikisi apayrı iki yöntem arkadaşlar bu noktada. Bunun sülükle ile ilgili eğer ki tabii talep veya yorumlara göre ben geçeceğim. Eğer hacamatta veya işte sülüğe karşı ilgi duyan veya yorumlara göre şey olursa da öyle bir videoda hazırlayabilirim başka bir zamanda. Peki bütün bunları saydıktan sonra diyeceksiniz ki hacamat nedir? Yani ne işe yarıyor? Veya varsayılan eğer bir sağladığı fayda varsa nedir? Veya neden yapılır? Bunlara gelecek olursak arkadaşlar şu anki, özellikle şu an günümüzde, şu an düşünün, sağlıksız bir ortamda yaşıyoruz. Sağlıksız bir dünyada yaşıyoruz burada evrensel olarak, yani sadece bizim ülkemize veya bizim yaşadığımız yere göre de artık bağlı değil. Çünkü yeni dünyada artık sağlıksız bir beslenme ya da neyi yiyoruz diye kendimize sorsak eminim biri size veya bize açıklasa gerçekten bunu çok fazla düşünmek istemeyiz ne yediğimizi.
Sonuçta şuna varmak istiyorum. Vücudumuza yediğimiz besinler, içtiğimiz içecekler, bunlarla beraber vücudumuza birçok toksin, birçok kimyasal madde, yediğimiz besinlerin vücutta, özür dilerim, midede sindirilemeyen, midenin onu veya işte bağırsaklara absorbe olamayan kimyasal maddeler, sıvılar, bunlar arkadaşlar vücutta kalıyor. Yani aslında çok özet bir cümleyle söylersek, biz bir gün içinde birçok şey yiyoruz, birçok gıda tüketiyoruz ve içiyoruz. Ama vücut bunların tamamını atamıyor. Dolayısıyla bunlar belli bir müddet sonra vücutta artık bir takım toksinler, bir takım kimyasal maddeler, bir takım yapılar artık vücutta oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla vücudun atamadığı bu kalıntıların sonuçta biz neyle atıyoruz? İdrar yoluyla, ter yoluyla veya işte büyük normal tuvalet yoluyla, doğal yollarla atılamayan ve vücutta kalan bu kalıntılar vücudumuzun herhangi bir deri hücresinin altında birikiyor. Bunu uzmanlar söylüyor arkadaşlar bu arada. Yani hacamat artık, yani tıp veya doktorlar artık yavaş yavaş zaten hacamatı kabul etmeye başladılar. Yani çok eskilere göre artık hacamatı kabul etme daha bir esnekliğe artık büründü. Yani kendi doktorum bile mesela şu an bana yani yaptırmanın faydalı olduğunu, fayda görenler var diyebiliyor mesela bana. Öyle de diyebilirim. İşte burada vücudumuzun ne oluyor? Bu birikintiler, bu birikmeler vücutta artık direnç düşüklüğü, bağışıklık sisteminin düşmesi, sindirim sisteminde çeşitli bozukluklar, çeşitli hastalıklar, işte migren, mesela hani hacamatın migrene iyi geldiği söyleniyor. Birazdan da zaten hacamatın faydalarına geçeceğim. Birçok şekilde vücut açıkçası hasarlı, yani bir ağraslı artık bir döneme girmiş oluyoruz. Bu sindirim sistemi olabiliyor veya mide olabiliyor veya başka şeyler oluyor. Bu noktada zaten şu an hacamatın belli başlı konularda iyi geldiğini birçok uzman söylüyor. Bakın uzman diyorum, yani hani bu noktada artık iş bu noktada doktorların, hadi doktorlar bile hani yavaş yavaş kabul etmeye başladılar. Ama birçok farklı noktalarda uzmanlar hacamatın birçok faydasının olduğunu söylüyor. Neler dersek arkadaşlar, en önemlisi ki benim açımdan hastalığım gereği bağışıklık sistemi, ki hepimiz için önemli bir konu bu. Bağışıklık sistemimizin kuvvetli olması, Direnci düşen, vücut direnci azalan, halsizlik, yorgunluk veya bağışıklık sistemi zayıf olan insanlarda bunun çok ciddi faydası oluyor hacamat yaptırmanın. Yani bağışıklık sisteminin güçlenmesi, vücudun direncinin artması, halsizliğin azalması diyeyim, hani kuvvetlenmesi demeyeyim, halsizliğin azalmasının önüne geçmesi diyelim. Mesela al yuvarlar, kanı katılaştıran, dolaşımı bozan fazla asitler bulunuyor. Al yuvarlar, kırmızı kan hücreleri dediğimiz. Bu noktada bu bozan, bu al yuvarlara giren bu asitleri hacamat sayesinde vücuttan dışarı atılıyor. Kan ve dokulardaki gaz ve toksinler, ödemlerin çözülmesi, beyin fonksiyonlarının canlandırılması ki şöyle hani özellikle yaşlı insanlarda Alzheimer'a, bunama, demans dediğimiz, tabii bu erken yaşlarda, çünkü onu da ayrı bir noktada değinebilirim. Hani belli bir yaştan sonra hacamat yapılamıyor. Eğer ki hiç yaptırmadıysa. Yani ben şu an çünkü 39 yaşındayım. Ben işte 4 sene olsa 35 yaşından beri yaptırıyorum. Ama hani 70 yaşında hiç hacamat yaptırmamış birine bildiğim kadarıyla onun bir yaş sınırı var. Bu kişiler yapılmıyor. Hani bu noktada demans, Alzheimer gibi yaşlılık hastalığı olanlarda tabii daha öncesinden yaptırma başlamış olma şekliyle de hacamatın faydaları oluyor. Özellikle unutkanlık, dikkat eksikliği olanlar için hacamatın çok ciddi bir şekilde faydası var. Ezber kuvvetini, dikkat eksikliğini, unutkanlığı azaltıyor. Yani tekrar iyi haliyle söylüyor, kötü haliyle söylüyorum, kötü haliyle de demeyeyim. Bu noktada hacamatın faydasını görüyorsunuz arkadaşlar. Bel, boyun fıtığı, eklem ağrıları, karaciğer, kalp hastalıkları, özellikle kalp krizi, kalp hastası olanlar, damar yolu tıkalı olanlar. Bu noktada hacamatın bu tür hastalıklarda faydası var. Psikolojik rahatsızlıklar, hani depresyon deniliyor ama hani depresyonda da arkadaşlar bu çok ciddi bir kavram. Depresyonda hani çünkü bu çok daha ileri düzeyi de var. Hani depresyonda, ağır depresyonda olanlar, hani o noktada ne kadar iyi olabilir onu hani ben kişisel yorumda bulunamayacağım ama depresyona oldukça fayda verdiği psikolojik rahatsızlıklar olarak geçer. Bunun dışında unutkanlık dedik. Canlılık, vücuda canlılık, enerji vermesi ve bu yönde şöyle bu cilt, özellikle bayanlar hani bu noktada yaptıran var. Cilt yaşlanması, deri işte yani işte gözaltı vesaire falan, derinin yaşlanması vesaire falan. Hani o noktada yaptıranlar da var, görüyorum. En azından kendi hacamatçımda da <laughs> görüyorum arkadaşlar.
Bunun dışında belki söylemiş olmayabilirim. Değişik nedenlerden dolayı vücudun belli noktalarında biriken ve vücudun atamadığı toksinlerin dışarı atılması ve burada biyoelektrik enerjisi aura yoğunlaşıyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu da şuna yol açar çünkü aura bilgisini hani bilmiyorum bilenler vardır aranızda. Bunu da belki başka videoda da bu noktada çünkü kişisel gelişimle de ilgili ben aslında bir videolarda hazırlayacağım bu arada. Yavaş yavaş onu söyleyeyim. Vücut aurasının, beyin aurasının yoğunlaşması ve daha canlı, daha dikkatli, pozitif bir yaşam, pozitif bakma, hani kişisel gelişime de açıkçası bir noktada psikiyatrik, psikolojik rahatsızlıklarla beraber aynı anda da kişisel gelişime, mutlu olmaya, mutlu yaşamaya, yaşam motivasyonuna da faydalı olduğu bilinmekte arkadaşlar. Bunun yanında akciğer tarafından yeterince temizlenemeyen kan çok koyu bir hal alabiliyor. Hatta koyu derken böyle siyahımsı bir hal bile aldığı olabiliyor. Burada da damar tıkanması, işte az önce bahsettiğimiz, üstünde durduğumuz. <clears throat> Bu noktada hacamat da bu toksit maddeler arındırılarak organların daha düzenli çalışması. Ve arkadaşlar çoğumuzun belki sıkıntısı ve annemize veya babamıza veya kendimize tansiyon, migrenden bahsetmiştim, bel fıtığı, tekrar üstünden geçersek işte depresyon, psikolojik hastalıklar dışında <clears throat> sağ ve sol beyin lobları daha etkin ve dengeli kullanılmaya başlanıyor. Az önce kişisel gelişimle ilgili konuşmada da hani daha çok biz hani Türk insanı olarak biraz nedir sağ lobçuyuzdur değil mi arkadaşlar? Mesela üniversite sınavında nedir mesela? Ben mesela sözelciydim. Sağ lob hani aktif olan insanlarda sözel, hayal kurma, etkileşim daha kuvvetlidir. Sayısal düşünen, sayısalcı olan da başlayan, üniversite yıllarında başladığımızda mesela sayısal bölümleri kazanan, sayısalcı olan, mantıksal düşünen yani sol lob kullanan insanlar oluyor burada. Bu noktada işte her iki sıkıntıda da yaşayan insanlar için tabii ben mesela kendimden örnek verirsem tabii hani şu an tabii hani üniversite sınavı vesaire falan yok ama tamamıyla benim sayısalım çok fazla olmamıştır. Gerçi eşit ağırlık bölümü okudum ben, bankacılık okudum ama çok da fazla matematiğim iyi değildi. Ama bu noktada şunu diyorum çünkü öğrenciler için veya işte geliştirmek isteyenler için illaki bu üniversite sınavı falan vesaire olarak demeyelim. Sağ hacamatın şu faydası var. Sağ ve sol beyin loblarının ikisinin de aynı noktada aynı şekilde etkin, dengeli ve pozitif bir şekilde çalışmaya odaklamasını oluşturuyor.
Bunun dışında lenfatik sistemi denilen bu lenf sisteminden tabii bahsediyor muhtemelen. Bunun da harekete geçiriyor ve olumlu yönde etkiliyor. En basitiyle de bunu ben ara ara görüyorum. Hacamat olup da ağrı kesici, yani çok fazla beynimi dinlendiriyor. Hani daha pozitifim diyen de olabiliyor. Bu noktada bir ağrı kesici görevi gördüğünde söyleyebiliriz arkadaşlar. Bugünkü videoyu kısa tutmak istiyorum. Böyle ben hani yapım gereği bunda hani belki bahsettim mi önceki videolarda, böyle uzun uzadıya yok işte abone olup veya işte hani izlenme süresini işte uzun tutma vesaire falan gibi şeylere hiç bulaşmak istemem. Mümkün olduğunca kısa tutmak istiyorum. Bu genel anlamda söylüyorum bunu. Bugün hacamat videosuna değindik. İlerleyen videolarda belki hacamatla ilgili farklı hani ne olabilir onu düşünüyorum. Ama sülükle ilgili bir videoda eğer ki hani sizin beklentilerinize göre şu anki bu videoya yorum atacak arkadaşlara göre de eğer ki öyle bir talepte olursa sülük videosunu da atmak isterim bu konuda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.